Fakat Nvidia, Lapsus grubunun sistemlerine sızdığı bilgisayara sızıp bilgisayarın içine bir virüs yerleştirerek hack işleminin gerçekleştirildiği makineyi kullanılmaz hale getirdi. Bu sayede Arion ve ekibinin yaptığı saldırı tersine çevrilmişti. Ama yine de günün sonunda Nvidia gibi resmen dokunulmaz bir şirkete birileri dokunmuştu. Ve o da Arion ve ekibi Lapsus'tan başkası değildi. Arion durmadı. Nvidia saldırısından sonra Samsung'a, Microsoft'a ve büyük tüm yazılım devlerine saldırdı. Bir şekilde sistemlerine sızıyor, bunu haberlere çıkarıyor ama günün sonunda tam anlamıyla hiçbir zarar vermiyordu. Fakat zarar verememesine rağmen yaptıkları bu eylemlerden dolayı istediği şey oldu. Lapsus grubu F B I'ın en çok arananlar listesine girdi. Ve işe F B I'ın dahil olması Arion'u G T A altıyı hacklemeye götüren şey oldu. yirmi dört Mart iki bin yirmi iki tarihinde Arion ve Lapsus ekibinin yedi üyesi tekrar tutuklandı. Artık her büyük olay olduğunda manşetlerde Lapsus adı geçiyorsa polis Arion'u evinden alıyor, gezdiriyor, yaşından dolayı mecburen bırakıyordu. Fakat bu sefer durum farklıydı. Çünkü işin içine F B I girmiş, Arion Microsoft'u hacklemeyi denemişti. Arion'u evinden alan F B I bu sefer daha detaylı bir inceleme yapacaktı. Ve bunu yaparken herhangi bir şekilde bilgisayarla bağlantısı olmaması için Arion'u Travelodge Oteli adındaki bir oteldeki on beş numaralı odaya bıraktılar. Eylül'ün başlarında Arion hala otelde kalırken F B I Arion ve Lapsus ekibinin hack taktiklerini inceliyordu. F B I'ye göre Arion ve ekibi sistemlere sızarken herhangi bir teknik bilgi birikimi kullanmıyor, basitçe Arion'un servetini kullanarak büyük firmalarda iyi konumlarda çalışan kişilere yüklü miktarlarda para ödeyerek sisteme resmen giriş satın alıyorlardı. Yani Lapsus temelde bir hacker grubu bile sayılmazdı. Grup para karşılığı sistemlere girip çıkan bir avuç kripto dolandırıcısından ibaretti. F B I incelemelerine devam ederken bir sabah Arion erkenden kalkıp otelden kaçtı ve yakınlardaki bir mağaza olan Argos'a girip bir Amazon Fire Stick, kablosuz klavye ve kablosuz mouse satın alıp oteline geri döndü.